Merhabalar, Ayşe'nin Örgü Modelleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş patik modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi patiğimize geçelim. Şöyle arkadaşlar üç numarada şiş kullandım. Eğer eliniz bolsa iki buçuk kullanın. Bugün size bu güzel patik modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Bu patiğimiz çok izlenen ve çok istek alan modellerden bir tanesi. Ben bunu otuz yedi ve otuz sekiz ayak için yaptım. Ben el örgümü iki şişlerde bayağı bir sıkı örmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle ağzı bir yere, kulağı bir yere gitmesin diye. İki şişleri biraz daha sıkı örerseniz patiğiniz daha güzel olur. Tunuslarda bol örüyoruz, iki şişlerde sıkı örüyoruz. Bunu eğer otuz dokuz örecekseniz arkadaşlar haroşalardan bir sıra daha fazla örerek otuz dokuzu da bulabilirsiniz. Ha şunu da söylemiş olayım, eliniz bolsa benim sayılarımı tutmayabilir arkadaşlar. O yüzden onu da söylemek istedim. Şöyle patiğimizin ön kısmı şu şekilde, yanı şu şekilde, altında göstereyim. Altı da bu şekilde. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şimdi patiğimizin yapım aşamasına geçelim. Şöyle yirmi santim kadar ipimi iki kat yaptım. Şöyle bunu getiriyorum buraya. Bunun içinden bir tane ilmek çıkarıyorum. Şişime takıyorum ilmeğimi. Şöyle döndüreceğim. Bu baş işaret parmağımdaki yumaktaki ipim, baş parmağımdaki de uç ipimiz arkadaşlar. Şöyle bu baş parmağımı buradan getiriyorum. Buradan ipimi alıyorum. Bunun içinden bir tane ilmek çıkararak şişime geçiriyorum. Buradan alıyorum. Bunun içinden geçirip bir tane ilmek yapıyorum. Buradan bundan alıp bir tane ilmek atıyorum. Buradan ve buradan. iki. Şöyle kameramızı bir sabitleyelim. Azıcık da yakınlaştıralım. Hiç bilmeyenler varsa buradan şu tarafa doğru elimi getiriyorum. Hemen dışarıdan, dışarıdan batıp şöyle buradan getirip bunu buradan alarak ilmeklerimi atıyorum. Buraya yirmi altı tane ilmek atacağız. Şimdi ben yirmi altı ilmeğimi atıp geleyim.
İlmeklerimi attım. Şöyle sayalım. bir, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı. yirmi altı tane ilmeğimiz olmuş oldu. Şimdi örmeye başlayalım. Bu baştaki ilmeğimi örmüyorum. Hemen ipimi arkaya atıyorum. Herkes istediği gibi örgülerini örebilir. Şimdi bir sıra düz örgü öreceğiz. Son ilmeğimi örerek sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Tekrar baştakini örmüyorum. Örmeden aldım. Şöyle ipimi tekrar arkaya attım. Buradaki bütün ilmeklerimi örerek tekrar düz örgü örüyoruz. Buraya haroşa öreceğiz arkadaşlar. Düz örerek tekrar başa geliyorum. Bu şekilde arkadaşlar haroşa örüyoruz. Bu şekilde örgümüz devam ediyor. Hiçbir başka işlem yapmayacağız. Bununla bu şekilde otuz üç diş haroşa elde edeceğiz. Sıra değil. otuz üç diş haroşamız olmuş olacak. Ondan sonra diğer kısma geçeceğiz. Bu şekilde örüp bitirelim. Bu şekilde öreceğiz. Hiçbir değişiklik yapmadan şu anda iki tane diş haroşamız olmuş oldu. Ben bunu otuz üç diş haroşaya tamamlayayım. Siz de tamamlayın. Sonra diğer kısmına geçelim.
Ben patiğimi otuz üç sıra, yani otuz üç diş haroşa örerek tamamladım. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. otuz üç diş haroşamız var şimdi burada. Şimdi krem ipimizi ekliyoruz. İlk baştakini örmüyorum. Hemen ikinciye batıyorum. Şöyle krem ipimi ekledim. Burayı da bu sırayı da düz öreceğiz. Bu ipimi de şöyle ben düğüm atmadan bu şekilde örüyorum. iki. Bu sırayı bu şekilde krem örerek düz olarak geri geleceğiz. Bu başlangıç ipimizi bu ipin altından geçiriyorum. Düğüm ayaklara batma yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız daha düzgün olur. Şimdi bu sırayı da haroşa örerek, düz örerek yani başa çıkıyorum. Bu ipi koyduğumuz yer patiğimizin düz tarafı. Burası patiğimizin düz tarafı. Şimdi bir sıra ördük. Bu sırayı ters öreceğiz. Şimdi ilk baştakini örmüyorum. Tekrar çıkardım. Şimdi önümüze taraf örüyoruz. Ters örgülerimizi örüyoruz. Ters olarak bu sırayı da bitiriyoruz. Krem olarak ikinci sırayı örüyorum. İkinci sırayı da ters örerek başa geldik. Şimdi üçüncü sıramızı örüyoruz. Krem olarak. Hemen baştakini örmedim. Şimdi düz olarak örüyorum üçüncü sırayı.
Şöyle düz örgümüz de zaten çıkmış oldu. Üçüncü sıramızı da ördük. Dördüncü sıramızı tekrardan ters örüyoruz. Dördüncü sıramızı da ters örerek bitirdim. Bu kısmı da dört sıra krem örmüş olduk. dört sıramız oldu. Şimdi tekrardan düz örgü örüyorum. Baştakini ördüm arkadaşlar. Normalde aynı renk geçişlerinde çıkarmıyoruz. Renk geçişi yaptığımız için baştakini de ördüm. Şimdi bunların hepsini düz olarak bordo örüyoruz. İkinci renge her zaman düz tarafından geçiş yapıyoruz. Buraya da tekrardan dört sıra bordo öreceğiz. iki sıra haroşa elde etmek için. Akşam başlayıp sabaha bitirebileceğiniz bir patik modeli. Bordo sıramızı da yapıp bitirdim. Şimdi diğer ikinci sırama geçiyorum. Tekrar ipimi arkaya atıyorum. Tekrar düz örüyorum. İkinci bordo sıramızı da düz örerek başa çıkıyorum. Hiç kamera arkası yapmayacağım arkadaşlar. Bu bölümlerde yeni öğrenen arkadaşlarımız da yapabilsin.
İkinci sıramızı da bitirdik. Şimdi üçüncü sıramıza geçiyoruz. Bordo olarak iki sıra ördük. Üçüncü sıramızdayız. Tekrar baştakini örmeden aldım ve ipimi arkaya atıyorum. Burayı tekrar düz olarak örerek başa çıkıyoruz. Ve üçüncü sıramızı da bordo olarak örüp bitirdik. Şimdi dördüncü sıradayız. Tekrar baştakini örmeden ilmeğimi çıkardım. Arkaya ipimi atıyorum ve dördüncü sıramızı da düz olarak örüyorum. Ve iki diş haroşamızı elde ettik. dört sıra burada ördük, dört sıra da burada ördük. Şimdi tekrar kremimize geçiyoruz. Baştakini örüyorum. Düz öreceğiz. Birinci sırayı tekrardan düz örüyoruz. Düz örgü örerek kremi de başa çıkıyorum. Şimdi ikinci kremimize başlıyoruz. Ve sıramızı düz örgü örerek krem sıramızı bitirdik. Şimdi ters örüyorum. İlk baştakini örmeden aldım ve ters olarak bana doğru örüyorum.
Bu sırayı da bu şekilde bitiriyorum. Şimdi kaç tane bu aynı şekilde devam edeceğiz. Kaç sıra beyaz, kaç sıra bordo öreceğinizi ben size söyleyeceğim. Ve kremin ikinci sırasında yaptık ve düz örgümüz hemen oluşmaya başladı. Bundan arkadaşlar şimdi ben patiğimi getireyim. Kaç tane yapacağımızı gösterelim. Arkadaşlar benim daha önce yaptığım patik telif geldi. Müzik yüzünden yedi yüz bin falan izlendi. Çok güzel izlemesi oldu. Şimdi soranlara yeniden, o yüzden yeni kanalıma yeniden çekiyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane beyaz kısım öreceğiz bu şekilde. sekiz tane beyaz örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu aradaki bordo kısımlarda yedi tane olacak. sekiz tane be krem yapacağız. yedi tane ara kısımdaki kremlerimiz olacak. Sonra diğer kısımlarını bu şekilde otuz üç tane yapıp patiğimizi tamamlayacağız. Arkadaşlar patiğimizin beyazlarını bitirdik. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de ortada oldu. Bu orta kısımdaki kremler dört sıra. Bunlar da dört sıra arkadaşlar. dört sıra bunu ördük. dört sıra bunu ördük. iki diş haroşa elde etmiş olduk. Şimdi kenarını bu şekilde otuz üç tane haroşa örerek tamamlayacağız. Şimdi haroşalarımızı örmeye başlıyoruz. Artık bu krem iş, ipli işimiz kalmadı. Krem ipimle işim bitti. Şimdi onu birkaç kere bunun arkasından geçireceğim ki sökülmesin. Şöyle bu bir. Hemen bunu buradan böyle bu şekilde geçiriyorum. iki.
Bu şekilde son sıramı ördüm. Yani kenarındaki ilk sıramız arkadaşlar. Hemen tekrar yine arkaya haroşa örüyoruz. Bu sırayı da tamamlayalım. Sonra bu haroşalarımızı otuz üç tane olana kadar yapıp tamamlayacağız. Sonra dikim aşamasına geçeceğiz. Patiğimiz bitmiş olacak. Şimdi bu tarafı da diğer taraf gibi otuz üç diş yapalım. Sonra dikim aşamasına geçelim. Arkadaşlar burasında bu sayıda yapıp tamamladım. Şimdi kesme işlemine başlayacağız. Şöyle döndürüyorum. İlk baştakini örmüyorum. İpimi tekrar yeniden arkaya atıyorum. Şöyle bir tane örüyorum. Düz olarak ördüm. Bu ilkinki çıkardığım ilmeği getirip diğer ilmeğin ön üstünden geçiriyorum. Bu şekilde kesme yapıyoruz. Kameramız puslandı. Biraz daha yakınlaştırayım şöyle. Şöyle yeniden örelim. Bir tane ör, ilmeğimi örüyorum. Düz olarak ördüm. Bu gerideki ilmeğimi getirip bunun üzerinden çıkarıyorum. Bunu örüyorum. Diğerini getirip öndekinin üzerinden geçiriyorum. Şuradaki örüyoruz. Bunu buradan geçirip bunu örüyorum. Arkadakini şu şişime alıyorum. Bunu getirip diğerinin içinden geçiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar keserek başa kadar gelelim. Ben bunu şimdi hepsini keseyim. Sonra diğer kısımlarına geçelim. Şimdi dikim aşamasına geçiyoruz. Şöyle şuradan. Şu kremin başlangıcından şöyle biraz da yakınlaştıralım. Şuradan ilmeklerden geçiyorum. Şunu tam getirmiyorum. Şuradaki ilmeklerden. Şöyle Aralarda bir tane ilmekleri atlıyorum ve bitişe kadar şuradaki koyu rengime kadar topladım. Şimdi çekiştiriyorum ve buradaki ipimi tutuyorum. Şöyle iyice sıkıştırdım. Şimdi buraya düğüm atacağız. Şöyle düğümümü atıyorum ve iyice sıkıştırıyorum. Şu şekilde aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir potluk oluşmadı. Çünkü ilmeklerden hepsinden alırsanız burası çok kaba olur. O yüzden potluk oluşurdu. Biz bir tane ilmeği atladık, ikincisinden aldık. O yüzden potluk oluşmadı. Şöyle ipimizi de şu şekilde saklayalım ve sonra keseceğiz. Şu aralardan da alıyorum. Hem dikmiş oluyoruz. Şuradan da alıyorum ve ipimi kesiyorum. Şimdi kenarlarını dikmeye başlayacağız. Şimdi dikiş kısmına geçiyorum. Ben şöyle bitiş ipimi birazcık uzun bırakmıştım keserken. O iğneye taktım onu, şimdi şöyle hemen ilk ilmeklerden geçiriyorum. Şöyle ilmeklerden geçerek dikişimizi yapıyoruz. Topuğuna kadar geldik. Şöyle çok sivri olmasın diye şöyle şuradan alıyoruz topuğumuzu.
Şöyle diktim, tekrar geriden alıyorum. Yuvarlak bir topuk elde etmek için böyle ayağımızda düzgün gözüksün diye. Tekrar buradan geri aldım ve uca doğru çıktım. Tekrar burayı normal ilmeklerden alarak dikiyorum. Şimdi dikerek başa doğru geleyim. Şuralara kadar geleyim, dikeyim arkadaşlar. Çok vaktimiz almasın. Ön kısma kadar diktim. Şöyle kırmızıları kırmızıya, kremleri kreme getirerek dikelim ki patiğimiz düzgün olsun. Yuvarlak bir burun elde etmek için arkadaşlar şimdi karşıdan karşıya dikmiyoruz. Şöyle şuradan şuradan geçtim. Şuradan geçiş yapıyorum. İlmeklerden geçiş yaptım normal olarak. Tekrar baştaki yere geldim. İlk ilmeğime ve burayı büzüştürdüm. Ve şimdi normal olarak dikiyorum. Ve ipimizi kesiyoruz. Ve patiğimizi döndürüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi burası çok yuvarlak oldu. Çok böyle sivri bir olmadı. Tekrar burasını da aynı şekilde yaptık. Şimdi ağız kısmını tığlamasına geçiyorum. Şöyle bir tane krem yapacağım ağzının tığlamasını. Bir tane zincir çekiyorum. Zincirimi çıkardım. Buradaki ilmeğime batarak ilmeğimi de aldım ve buradan geçirdim. Buraya bir tane zincir çekiyorum ve bir tane ilmeği atlayarak ikinci ilmeğe batarak bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Buraya batıyorum ve kapattım. Tekrar birinciyi atlıyorum, ikinciye. Zincir çekmeden battım. bir, iki, üç. Üçüncüyü ve kapatıyorum. Tekrar birinciyi atlıyorum, ikinciye. bir, iki, üç. Tekrar kapatıyorum. bir, iki. bir, iki, üç. Tekrar kapatıyorum. Bu şekilde ağız kısmını tığlayarak başa gelelim. Şöyle başlangıç kısmımıza geldik. bir, iki, üç zincir çektim tekrar. Sık iğneme batıyorum. Son olarak şöyle kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir tane zincir çekip Ve kapatıyorum. Bunu iğneyle aşağı alacağız arkadaşlar. Şimdi ben gülünü de dikelim. Sonra manken ayağımıza patiğimizi giydirelim. Arkadaşlar küçük bir tane gül yaptım. Bu gülün detaylı anlatım kanalımızda var. Bunu da buraya dikeceğim ben şimdi. Şöyle şuradan geçiriyorum. Şu şekilde dikeceğim. Gülü yapmayı bilmeyenler kanalımızda var. Oradan izleyip gülü de yapabilirsiniz. Birkaç yerinden alıyorum gülün. Sabitledikten sonra şöyle çekiyorum ve bitiriyorum. Şimdi manken ayağımıza giydirelim.
Arkadaşlar ben patiğimi yapıp bitirdim. Son hali böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.